Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, nafile namazlarla alakalı hadis-i şeriflerimize devam edeceğiz. An Aişe radıyallahu anha kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe annemiz buyuruyor, Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Men sâbere alâ isney aşarete rek'aten mines sünneti. Kim sünnetten günlük 12 rekat nafile namaz kılarsa, bu 12 rekat hangileri olduğunu şimdi beyan edecek. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, benallahu lehu beyten fil cenneti. Bu 12 rekat nafile namazı kılan bir kula Allahu Teala cennette bir köşk bina eder. Yani her gün bu namazları kılıyoruz kardeşlerim ve her gün cennette bir köşk kazanmış oluyoruz. Allahu Teala Hazretleri köşklerimizi ziyade eylesin, amin. Bu namazlar hangi namazlar? Erba'i rekaatin kable zuhri. Öğlen namazından önce kılmış olduğumuz 4 rekat öğlenin sünneti. Sünneti müekkededir. Bu namazlar müekket namazlardır. Mutlaka devam edilmesi gereken namazlardır kardeşlerim. Yani kılınmadığı zaman günah yok ama bir sitem, yani niye kılmadın diye sitem edilmesi zaten insanı Allah muhafaza bazı kere insanı azarlamak, efendim dövmekten beter eder yani. Onun için sünnet-i müekkedelere dikkat edeceğiz. Öğlen namazından önceki 4 rekat sünnet ve rek'ateyni ba'deha, öğlen namazından sonra 2 rekatlık efendim sünnet. Ama 4 rekata çıkarmakla alakalı ileriki videolarda gelecek kardeşlerim. Hepsinin sünnet, öğle, sabahın sünnetinin faziletini anlatacağız. Öğlenin sünnetini, son sünnetini, ikindinin sünnetini, akşamın sünnetini, teheccüd, işrak, kuşluk, evvabin, kabir nur, hepsini videolar halinde sıralayacağız kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize muvaffakiyetler nasip eylesin. 4 rekat öğlenin sünneti dedi. 2 rekat da son sünneti dedi. 6 rekat. Ve rek'ateyni ba'del mağribi, akşam namazından sonra 2 rekat etti 8 rekat. Ve rek'ateyni ba'del işai, yatsıdan sonra 2 rekat etti 10 rekat. Ve rek'ateyni kablel fecri, sabah namazından önce de 2 rekat sabahın sünneti etti 12 rekat. Bu 12 rekatlar sünneti müekkedeler. Her gün bunlara devam edenler cennette bir köşk elde etmiş oluyorlar. Allahu Teala Hazretleri ölene kadar devam eden kullarından olmayı nasip eylesin. Amin.